Sevtap Şahin gibi kocası tarafından tehdit edildiği için tam 60 defa şikayette bulunması, evinden çıkmamasına rağmen evine gelen kocası tarafından 20 dakikada anca gelip 45 dakikada anca kapıyı kırabilen polisler yüzünden öldürülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Ayşe Tuğba Arslan'ın eski eşi tarafından şiddet görmesi, tecavüze uğraması ve yaptığı 23 suç duyurusunun üzerine takipsizlik verilmesi yüzünden satırla öldürülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Ayşe Paşalı'nın eşinden boşanmak için uğraşırken araya giren aile üyeleri tarafından ikna edildikten sonra üzerine kocasından şiddet görüp tecavüze uğrayıp bir de 11 defa bıçaklanması dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir sapığın yavru bir köpeğe tecavüz edip öldürülmesi ve bunun üzerine tutuklanmayıp sadece sosyal medyada çok büyük bir kamuoyu oluşturulduğu için meğersem 9 ayrı suçtan arandığı, suç kaydı olduğu ve arandığı anlaşıldıktan sonra ancak bir tane suçtan tutuklanabilmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Mahallelerine yapılacak olan Salihli'de biyogaz santraline Gediz Ovası'nı kirletir diye karşı çıkan yaşlı başlı kadınların jandarma tarafından tekme tokat dövülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Evinde çalışan Nadire Kadirova'nın kendi silahıyla ölmesine rağmen daha kendi partiniz içerisinde bir tane soruşturma açmadığınız bir vekilin olması dünyanın hiçbir iktidar partisinde yok. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olduğunu anlatabilmek için kadınla erkeği eşitlemeye çalışanlar en büyük zararı veriyor. Tavuklara zorla horozluk yaptıramazsınız diyebilen bir vekil dünyanın hiçbir yerinde yok. Eski erkek arkadaşı tarafından boğulan, yakılan, bir varile tıkılan ve gömülen, bütün ülkeyi infiale sürükleyen, herkesin kamuoyunda ne yapacağını bilemeyecek kadar şoka girdiği bir yerde 33 saat boyunca tek kelime etme gereği duymayan bir cumhurbaşkanı dünyanın hiçbir yerinde yok, sadece burada var.